Raporlar grup ve özet alanları olmak üzere iki veya daha fazla verinin birbirleriyle bütünleşerek oluşturulan kavramlardır. Örneğin, restoranınızın kat planı içerisinde dahil olan masalara bağlı olarak hizmet edilen müşteri sayısını ve bu masalardan toplanan ciroyu aynı ekranda görüntüleyebilmek için raporları kullanmanız gerekmektedir. Standart raporların anlamları şu şekildedir. Garsonlara göre gelir. Garsonlarınızın yapmış oldukları cironun ödeme türlerine göre dağılımına bağlı olarak ortalama hesap tutarı ve bunların ciro kırılımlarını görüntüleyebilirsiniz. Terminallere ve ödeme türlerine göre gelir. Restoranınızın içerisinde bulunan kasa noktalarının yapmış oldukları cironun ödeme türlerine göre dağılımını görüntüler. Salon gruplarına göre gelir, restoranınızın kat planlarına dağılmış bir şekilde yapılan ciroyu ve bunların yüzdesel dilimlerini görüntüler. Masalara göre gelir, restoranınızın masalarının hizmet edilen müşteri sayısı ve brüt satışlarını görüntülemektedir. Ek olarak ekranı sola doğru kaydırarak sütun bazında yüzde verisini görüntüleyebilirsiniz. Bu veri her zaman kendisinden bir önceki verinin yüzdesini şekillendirmek üzere dizayn edilmiştir. Ürün gruplarına göre gelir, satmış olduğunuz ürünlerin miktarlarını, yapmış oldukları ciroyu, karını ve maliyetini görüntülemektedir. Ürün maliyet fiyatının kontrolü, satmış olduğunuz ürünlerin yüzdesel maliyetini, ortalama satış fiyatlarını, Türk lirası cinsinden birim maliyetlerini, satılan ürün miktarını ve brüt satışları göstermektedir. Tedarikçilerden gelenler, sisteme girilmiş olan faturanın kimden, ne zaman alındığını, kaç adet ürün alındığını ve ne kadar ödendiğini göstermektedir. Teslimat raporu, paket servis olarak gönderdiğiniz siparişlerin hangi ürünler barındırdığını, kaç adet ürün gönderildiğini, ortalama çek tutarını ve yapmış oldukları ciroyu göstermektedir.